Yakın Doğu Üniversitesi Rumi Enstitüsü Mevlana Haftası kültür etkinlikleri düzenledi. Etkinliğin Rum tarafından da ziyaretçileri vardı.
Etkinlikler Mevlevilerin alay halinde Girne Kapısı'ndaki Mevlevihane'den Lokmacı Barikatına, Arasta'ya ve Büyükhan'a yürüyüşü ve halkı selamlamasıyla başladı. Gece ise Yakın Doğu Üniversitesi AKM'de saat 19'da Türk Tasavvuf Müziği ve Sema Gösterisi yer aldı. Etkinlikler çerçevesinde Güzelyurt, Yeni Erenköy, Gazi Magosa, Girne ve Akdoğan'da öğrencilere yönelik programlar ile halka açık Türk Tasavvuf Müziği ve Sema gösterileri yer aldı. Dış ülkeler temsilcileri ve Kıbrıs'taki diğer din mensuplarının katıldığı Şeb-i Arus programı da Girne Kapısı'nda bulunan Mevlevihane'de gerçekleştirildi. Yakın Doğu Üniversitesi Rumi Enstitüsü Başkanı Gökalp Kamil, izleyicilerin Mevlana Haftası'nı kutlayarak Mevlana'nın Allah aşkını anlattı. Sema gösterilerini izlemeye dış ülkelerin yanı sıra Rum tarafından da çok sayıda seyirci geldi.